Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı. Müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız. Bugün sizlere bir Rivals maçı sunacağız. Stadyum tezahüratlarla yankılanıyor ve artık herkes maça odaklanmış durumda.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum. Tehlike büyüyor.
Ve top ağlara gidiyor. Erken golle öne geçiyorlar. Ve rakibin pasına geçit vermedi. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir. Ve gol! Maçın başında skoru tekrar eşitlediler. Bu pası engelliyor ve topu alıyor. Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi. Claudia Pina. Rice. Debinha. Etkili bir müdahale. Savunmanın arkasına havadan bir pas. Iñaki Williams. Süper bir kurtarış. Çok net bir golü engelledi.
Çok keskin refleksleri varmış, çok. Tebrik etmek lazım.
Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Ve bu topu kornere göndererek uzaklaştırıyor.
Dışarı göndermesi mantıklıydı. Şimdi rakibe verdikleri köşe vuruşu avantajını iyi savuşturmaları şart.
Kısa bir pas gönderiyor. Bir ortayla ceza sahasını düşündü. Kalede büyük tehlike olabilir. Ve kaleciden iyi bir kurtarış geliyor. Ceza sahasının içine doğru kullandı. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Takım arkadaşlarından destek var. Golü atarsa öne geçecekler. Gol, gol, gol! Bir kez daha öne geçtiler.
Şimdi bir rakibini eksiltti. Payot tehlikeli pozisyonda. Kaleci bu tehlikeyi önlüyor. Top çıktı. Taç atışı kullanılacak. Debinha vurursa gol olur. Ve top ağlara gidiyor. Goller arka arkaya geliyor. Hakem avantaja bırakmaya karar verdi. Hakem avantaj kararından vazgeçiyor ve faul veriyor. Rodman. Acele etmiyorlar ve kendi yarı sahalarında pas yapıyorlar. Çok kritik bir müdahale. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Şimdi farkı azaltabilir. Ve golü attı. Fark bire iniyor. Maç yeniden başlarken skor üç iki. Niamh Charles. Debinha. Pozisyon aldı ve pası kesti. Önemli bir kontra şansı. Ve top ağlara gidiyor. Bir gol daha bularak skoru eşitlediler. Müthiş bir geri dönüş izliyoruz. Skoru eşitlediler. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Öne geçmeleri için mutlak bir fırsattı. Bu sefer olmadı ama yine deneyeceklerdir.
Rodman. Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Ve bu kritik karşı atak sona eriyor. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Tehlikeli bölgede pası kesti ve bir atak şansı olabilir.
Taç atışıyla oyun tekrar başlayacak. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve müthiş bir müdahale.
Son derece kritik bir müdahale yaptı. Tehlikeli olabilecek bu şuta geçit vermedi.
Claudia Pina. Muhtemel bir kontratak. Havadan iyi bir top gönderdi. Tehlike olabilir. Müthiş bir müdahale ve topu kazandı. Orta sahada arka arkaya gelen top kayıpları. Bu topu kesmeyi başarıyor. Ve topu sahanın dışına gönderdi. Taç. İsabetsiz taçla top rakibe geçiyor. Iñaki Williams boşluğu çok iyi gördü. Havada süzülerek mükemmel kurtarıyor. Kornerden topu içeri kesti. Ve ön alanda topu kaptı. Takımını öne geçirme fırsatı. Kaleci bu topu kesiyor. Ve bu pası geçmesine müsaade etmedi. Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. Rayten hücumda hareket halinde. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Claudia Pina. Ceza sahası içinde başarılı bir müdahale. Salma Paralluelo. Ve çok sert bir şekilde kayarak müdahale yapıyor. Kırmızı Ve şimdi teknik direktör oyuncu değiştirmeye karar verdi. Tehlikeli vurdu. Uzaktan kaleyi düşündü ama isabetli olmadı.
Mesafeye rağmen çok etkili bir frikik kullandı.
Öne geçme şansı kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Ve kornerden gelen tehlikeli topu kurtarıyor. Etrafında pas opsiyonları var. Topun kontrolünü sürdüremiyorlar. Iñaki Williams. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Çok açık bir ofsayttı. Bu pası engelliyor ve topu alıyor. Debinha. Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı. Karşı karşıya pozisyonda sert vurmayı denedi ama az farkla kaçırdı.
Mutlak bir gol fırsatıydı. Biraz daha sakin vurabilirdi.
Bu müdahaleyle rakibin atağını kesiyor. Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler. Yakınında takım arkadaşları var. Top direğe takıldı ama oyun sürüyor. Az farkla kaçtı. Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor. Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. Baskıyı artırdılar ve gol için yükleniyorlar. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Ve bu önemli kontratak sırasında top kaybı oluyor. Right hand. Right hand. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. Ve top ağlarda! Bir kişi eksik olmalarına rağmen öne geçmeyi başardılar. Müthiş bir sevinç yaşıyorlar. Ve skor dört üçe geliyor.
Takım arkadaşları desteğe geldi. Ani bir kontratak şansı. Ve top ağlarda gol! Hat-trick yapmayı başarıyor.
Evet, önde basmalarının karşılığını nasıl aldıklarını tekrar görüyoruz. Topu hızlıca kazandılar ve golü buldular.
Niam Charles. Debinha. Topu rakibinden almayı başardı.
Can the owner of the green convertible car, the green convertible car parked near reception, please return to your vehicle immediately?
Salma Paralluelo.
Thank you.
Etkili bir pas olabilir. Harika bir kurtarışa imza atıyor. Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak. Ceza sahasının içine doğru. Bu pasın geçmesini önlüyor. Etkili bir pas olabilir. Gol! İşte aradıkları gol geliyor. Şimdi öndeler.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Ardından topla buluşan oyuncunun orta mesafeden çok sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Kaleciye pek şans tanımamış doğrusu.
Tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir. Lukaku. Lukaku. Aradan müthiş bir top gönderdi. Ve gol! on kişiyle oynasalar da pes etmediler ve beraberliği yakalamayı başardılar. Ve şimdi durum beş beş. Şimdi tehlikeli bölgeye yönelebilir.
Evet, tribünlerin tepkisi maçın hakemine. Penaltı bekledikleri pozisyon devam ettiği için biraz öfkelendiler.
Rakibini ustaca geçti. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Topu rakibe kaptırıyorlar. Reiten.
Rakip kaleye doğru yükleniyorlar ve son anlarda atacakları bir golle bu maçı kazanabilirler. Hakem düdüğünü çalıyor. Offside kararı geldi. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Çok ciddi bir tehlikeyi önledi.
En doğru pozisyonu aldı ve hamlesini yaptı.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Öne geçme şansı ve gol geliyor. on kişi olmalarına rağmen öne geçtiler. İnanılır gibi değil.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Şık bir topuk pasının ardından hücumu geliştiriyor. Sonrasında kalecinin iki rakibine karşı ne kadar çaresiz kaldığını görüyorsunuz. Çok zorlanmadan golü atıyorlar.
Normal sürenin sonuna doğru eşitliği bozmayı başardılar. Son anlara doğru ilerlerken bir farkla yenik ve topu ağlara gönderdi. Son dakikalarda skor eşitleniyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve iki dakikayı gösterdi. Aradaki boşluğa doğru nefis gönderdi. Çok iyi kurtardı. Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir. Payo ve mutlak golü önlüyor. Harika bir kurtarış yapıyor.
Maçın son bölümünde takımının imdadına yetişti ve rakibin öne geçmesini engelledi.
Ve mücadelenin son düdüğü geldi. Takımlar sahadan beraberlikle ayrılıyor.
Keyifli bir